Photoshop'ta web sitesi arayüz tasarımı ikinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde takım arkadaşlarımızdaki avatar resimleri avatar çerçevesine göre küçük kaldığından avatar resimlerini taşıma aracı veya Ctrl T ile seçerek Shift tuşuna basılı tutarak avatar çerçevesine oturmasını sağlıyoruz. Aynı işlemi 2, 3 ve 4. takımlar için de yapalım. Shift tuşuna basıyorum. Üçüncü takımı seçip Shift tuşuna basıyorum. Dördüncü takımı seçerek Shift tuşuna basıp avatar çerçevesine yerleşmesini sağlıyorum. Şimdi ikinci, üçüncü ve dördüncü takımdaki isimlere tıklayarak yeni isimleri ve ünvanları yazalım. Ayşe Koyuncu diyorum. Ünvanını programlama yazıyorum. Üçüncü takımdaki isme tıklayarak Hüseyin Demirci olarak değiştiriyorum. Ünvanını test mühendisi olarak değiştiriyorum. Dördüncü takımdaki ismi seçerek Ufuk Sarıbaş diyorum. Ünvanını tasarımcı olarak değiştiriyorum. Şimdi footer alanımızı oluşturalım. Dikdörtgen aracımı seçerek yukarıdan rengi ve stroke'u 63, 63, 63 olarak ayarlıyorum.
Stroke'u da aynı şekilde ayarlıyorum. Ve masa üstüne tıkladıktan sonra 1020 piksel genişliğinde ve 200 piksel yüksekliğinde bir çerçeve oluşturuyorum. Taşıma aracımla çerçeveyi seçerek yerine yerleştiriyorum. Şimdi header üst çizgisinin aynısından footer alanının üstüne de oluşturalım. Yine dikdörtgen aracımızı seçip yukarıdaki ayarlardan rengi ve stroke'u logo rengi olarak ayarlıyorum. Stroke'u da aynı şekilde ayarlıyorum ve masa üstüne tıklayarak 1020 piksel genişliğinde ve 8 piksel kalınlığında footer üst çubuğumuzu oluşturuyoruz. Ve taşıma aracımızla seçerek footer alanının üst kısmına yerleştiriyoruz. Katmanları section katmanının üstüne taşıyorum ve katman adlarını footer üst çizgisi diyorum. Diğerine de footer BG diyorum. Logomuzu 3 bölümden oluşturacağız. Sol tarafına logomuzu yerleştireceğiz. Orta kısımda iletişim bilgilerimiz yer alacak ve sağ tarafta da hakkımızda bölümünü oluşturacağız. Şimdi katman panelinden logo grubumuzu seçerek ve sağ tıklayarak grubu çoğalt diyoruz ve logodan bir kopya oluşturuyoruz. Katman adını da Footer logo diye değiştiriyorum. Sonra Footer logoyu katmanlardan seçtikten sonra Ctrl X kısa yol tuşuyla Footer logoyu katman panelimin en üstüne taşıyorum. Şimdi katmanlardan Footer logoyu seçtikten sonra Ctrl tuşuna basıp mouse'umun sol tuşuyla Footer logoyu aşağı doğru çekerek footer alanına götürüyorum.
Ve footer'ın sol tarafına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Opaklığını da %70 yapıyorum. Şimdi footer logonun altına menü elemanlarımızı oluşturalım. Text aracını seçerek üstten fontu Trebuchet olarak ayarlıyorum. Font büyüklüğünü 14 piksel yapıyorum. Rengini de A1, A1, A1 olarak ayarladıktan sonra slogan yazısının altına bir boşluk vererek ve tıklayarak ana sayfadan başlamak üzere menü elemanlarımı yazıyorum. Ana sayfa diyorum. Blogger diyorum. WordPress diyorum. Template diyorum. Ve taşıma aracımla sağ tarafa çekerek yerleştiriyorum. Şuradaki fazla katmanı siliyorum. Şimdi footer'ın orta kolonunu yapalım. Bu kolonda iletişim bilgilerine yer vereceğiz. Text aracını seçerek üstten fontu Trebuchet MS Regular seçiyorum. Font büyüklüğünü 14 piksel, rengini de A1, A1, A1 olarak seçtikten sonra logo hizasında belli bir mesafe verip ortaya tıklayarak iletişim bilgilerimi yazıyorum. İstanbul Caddesi. Ve biraz boşluk bırakarak e-mail adresimi yazıyorum. Taşıma aracımla biraz daha yazımı aşağı çekiyorum. Şimdi iletişim bölümüne Font Awesome sayfasından ikonlarımızı ekleyelim. Font Awesome sayfama gelip Ctrl F ile Maker ikonunu arıyorum.
İkonu kopyaladıktan sonra Photoshop sayfama gidip yeni bir katman oluşturuyorum. Text aracımı seçerek yukarıdan fontu Font Awesome olarak seçiyorum. Font büyüklüğünü 18 piksel, rengini de A1, A1, A1 olarak ayarladıktan sonra adres bilgilerimin sol tarafına yapıştır diyorum. Aynı şekilde e-mail fontu için de yine Font Awesome sayfama gidip e-mail ikonunu arıyorum. E-mail ikonunu kopyalayıp Photoshop sayfama gelip yeni bir katman oluşturuyorum. Text aracımı seçip üstten Font Awesome fontunu seçiyorum. Font büyüklüğünü 17 piksel yapıyorum. Rengini de yine A1, A1, A1 olarak ayarladıktan sonra e-mail adresimin sol tarafına tıklayarak sağ yapıp yapıştırıyorum. Taşıma aracımla ikonu yazı hizasına getiriyorum. Şimdi katman panelinden katman adlarını yazıyorum. İkonlarla beraber adres bilgilerimi seçip Ctrl G ile bir grup oluşturuyorum. Grup adını Footer Orta Alan diye adlandırıyorum. Aynı şekilde Footer Logo katmanını da seçip Ctrl G ile Footer birinci kolon diyorum. Şimdi son kolonu yapalım. Text aracımıza tıklayarak yukarıdan Trebuchet MS Regular'ı seçiyorum. Fontu 14 piksel, rengi de A1, A1, A1 olarak ayarladıktan sonra hakkımızda başlığını oluşturuyorum. Tıklayarak hakkımızda yazıyorum. Yine text aracım seçili olarak hakkımızda başlığının altına biraz boşluk verip çerçeve yazı oluşturuyorum. Sol taraftan başlamak üzere Type menüsünden Paste Lorem Ipsum diyorum ve yazılarımı seçerek iki yana yaslıyorum. Katman panelinden Lorem Ipsum yazılarını ve hakkımızda başlığını seçerek Ctrl G ile Footer 3. kolon grubunu oluşturuyorum.
Orta alanı seçip biraz sol tarafa götürüyorum. Şimdi footer alanının alt kısmını oluşturalım. Alt kısmında copyright bölümünü oluşturacağız. Önce Font Awesome sayfama gidip Ctrl F ile copyright ikonunu arayalım. İkonu kopyalayıp Photoshop sayfama gelip yeni bir katman oluşturuyorum. Text aracını seçip üstten Font Awesome fontunu seçiyorum. Fontu büyüklüğünü 14 piksel yapıyorum. Rengini de A1, A1, A1 olarak ayarladıktan sonra footer sayfama tıklayarak yapıştırıyorum. Daha sonra katmandan Fa Copyright diye katman adını değiştiriyorum. Şimdi text aracımızı seçerek üstten ayarlardan Trebuchet MS Regular fontunu seçiyorum. Font büyüklüğünü 14 piksel, rengini de A1, A1, A1 olarak seçtikten sonra copyright ikonunun yanına tıklayarak Copyright 2017 Cahit Soyman her hakkı mahfuzdur diyorum. Yani saklıdır. Taşıma aracımla yazıyı aşağı alıyorum. Fontu da seçip aynı seviyeye getiriyorum. Fontu ve yazıyı ve footer BG'yi seçerek yukarıdan alta göre yatay merkezleri hizala diyerek yazımı ortalıyorum. Şimdi üstte bir piksellik bir çizgi oluşturalım. Dikdörtgen aracımızı seçerek yukarıdan rengi A1, A1, A1 olarak, stroke'u da A1, A1, A1 olarak ayarladıktan sonra 960 piksel genişliğinde ve 1 piksel yüksekliğinde çizgimizi oluşturalım. Taşıma aracımızla çizgimizi seçip yerine yerleştirelim. Katman panelinden katman adını footer alt çizgisi diye değiştiriyorum. Şimdi footer alt çizgisi, copyright yazısı, copyright ikonunu seçerek yeni bir grup oluşturuyorum ve grup adını footer alt diye değiştiriyorum. Footer altı, footer 3. kolonu, footer orta kolonu, footer 1. kolonu ve footer üst çizgisini ve footer BG'yi seçerek Hepsine birden Ctrl G ile bir grup oluşturuyorum ve grubun adını Footer olarak değiştiriyorum. Daha sonra kırpma aracımızla fazla olan sayfamızı kırparak web sayfamızın boyutuna getiriyoruz. Böylece Photoshop'ta web sitesi arayüz tasarımının son bölümünü de bitirmiş bulunuyoruz. Başka bir eğitim videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.